Luvoco Classico. Luvoco kahve kapsülleri içeriğindeki %100 suda çözünebilen GanoDerma yani kırmızı reishi mantarı ekstresiyle ilk ve tek gurme kahve kapsülüdür. Arabika kahve çekirdeklerinin öğütülmesiyle elde edilmiş zengin karışımlarıyla her zevke uygun mükemmel bir kahveyi garanti eder. GanoDerma yani kırmızı reishi mantarlı koyu kavrulmuş, öğütülmüş kahvedir. Zengin ve derin bir tadı vardır. Özellikle sert ve güçlü tat sevenler için üretilmiştir. Yoğun kavrulmuş tadıyla öne çıkar. GanoDerma yani kırmızı reishi mantarının tüm faydalarını içerir.